Hadi abla yetiş. Tamam Musa geliyorum arkandayım. Seni bekliyorum abla. Ne yapayım elimde değil elinizle hareket ediyorum. Abla bu ses ne? Musa koridordan geliyor. Merak ettim bakacağım. Ne oluyor ya? Abla. Musa ne oldu? Yok artık. Squid Game bebeği. Squid Game bebeği mi? Anaa. Abla, şu kutluya sebebi geldi. Eyvah! Abla, ne yapacağız? Neyse, kapıyor. Tamam. Tabletim nerede? İçeri mi girecek bu? Nisa herhalde içeri girecek. Aa kapı açıldı. Ee kapı açıldı kimse yok. He kapının önündeki. Kim o ya? Ne bileyim ben kimse görünmüyor. O kapının arkasında biri var. Kim o Nisa görebiliyor musun? Şimdi göreceğim kim olduğunu. Nisa kim o? Ne oluyor ya? Yok artık. Nisa bunlar ne? Bir sürü şey sürpriz muta. Evet bunları ne yaptı? Sürpriz muta. Hayır Nisa alma. Dört tane. Nisa hayır. Ben birini yiyeceğim. Hayır Nisa yeme. Ya ne olacak ki ya? Aa açıyor ya. Niye bu açılmıyor? Nisa bilmiyoruz ne şeker olduğunu. Ha, açıldı. Squid Game'in olduğu yerden geldi ya. Bir şey olmaz ya. Açtı ya. Sakın yeme. Aa, böyle çıktı. Şimdi çikolata yiyeyim. İyi yiyecek. Yiyeceğim, yiyeceğim abla ya. Yedi ya. ne yemedim edemedim mi Nisa? Ay çok enerjik oldum. Niye böyle oldum abla? Ya ne oluyor ya bana? Nisa Squid Game bebeği oldun. Ne oldu ya bana? Ne yapıyorsun Nisa yerinde duramıyorsun. Abla şeker yiyince böyle oldum. Ben sana yem edemedim mi? Abla beni geri düzelt. Eee nasıl düzelteceğiz seni? Eee nasıl düzelteceğim? Lisa dur düzelteceğim seni. Abla bu da bir şifre var. Lisa, bir şey buldum galiba. Abla ne buldun? Neyse üzerine numara var yazıyor. Galiba bu bir şifre. Abla ne şifresi? 2, 6, 5, 8. Nisa AVM'ye gitmemiz lazım. Abla AVM'de ne gideceğiz? Nisa bu şifrenin aynısını markette bulmamız lazım. Seni gel. Tamam. Beni de beklesene ya. Enişte gelme takip et. Tamam. Bekle geliyorum. sen beni burada bekle ben birazdan geleceğim. Tamam Allah'ım. İnşallah çabuk gelir ya. Geliyor mu? Nerede bulacağım ya? Sürpriz yumurtalarını oraya gideyim. Ee burada şeker. gideyim burada, burada da içecekler var. Nerede ki acaba ya? Of ya gecikeyim mi acaba? <laughs> ya bu ablam nerede kaldı ya? Bakalım burada neler varmış. Puding mi? Hayır ben hiç göre değil. Aa orada da çikolatalı bir şey var ama bu da bana göre değil. Orada krem şanti var. Hayır bu da tek gitmez. Ee, başka bir bir şey yok ki çocuklar var. Nerede kapışır biz yumurta ya? Aa cipsleri gördüm. Hadi cipslere gidelim. Ye. Yeah. Aa ablam bulurum belki. Ee burada da sabunlar var. Nerede bu sürpriz yumurta ya? Aa bakalım burada ne varmış. Aa çikolatalar var. Yok ya ben bunları yemem. Of abla neredesin? Çabuk gel. Aa oh, şurada bir çocuk var belki benimle oynar. burada olabilir. Nerede bunlar? Ya hep bisküvit. Hepsi gofret bunların. Sürpriz ünite yok mu? Nerede, nerede, nerede? Nerede? Burada mı? Değil. Burada mı? Değil. Aa burası ne ya? Büyüsü çikolata var burada. Sürpriz ünite bu mu? çikolata ama boş ver. İsa ne yaptı acaba? İnşallah beni olduğu yerde bekliyordur. Nerede? Nerede? Burada da değil. Burada da değil. Yukarılarda değil. değil. Burada değil. Burada değil. Sürpriz yumurta. Of abla neredesin ya? Ya burada da hiç kimse yok. Şu tarafta mı acaba? Bir gideyim bakayım. Sürpriz yumurtayı buldum. Geliyorum. Abla burada mısın? Ben buradayım. Seni arıyorum. Böyle kaldım ya dans ede dans ede ablam orda Aa ablamı gördüm. Abla abla buradayım. Duymuyor beni ya. Bir saniye kusur kusuru buldum bak. mı bunu? Evet diyorsun şifreyi söylüyorsun. Yedim abla. Şimdi bu şifreyi söyle. 2 3 5 8. Çok ben insan. Abla gelmişken hadi biraz da bir şey yapalım. Evet hadi. Abla beni nasıl kurtardın ya arkaydım. Bekle dedim yerde neden beklemedin? Abla bir sürü çocuk geldi ya kaçtım. Abla! Bana bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al, bunu Ya keşke dönüştürmeseydim. Abla ne var? bu kadarcık şeyden.